Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün Taner kardeşimizin damına geldik arkadaşlar. Çoktandır bu dama gelmiyoruz. Her bu dama geldiğimde de bu kelimeyi söylüyorum ama harbiden çok öncesinden sık sık geliyorduk değil mi dama?
Evet.
Şu an bizim de farklı damlara gittiğimizden dolayı, kendi damımızda da biraz yüklendiğimizden dolayı burayı biraz seyreltebildik. Yani aslında biraz özletmemiz de güzel oluyor yani.
Aynen.
Millet <laughs> kuşunu özlüyor açıkçası.
Hep aynı aynı oldu.
Şimdi senin damına geldik kardeş, ne var ne yok?
Aynı bildiğin gibi devam.
Kuşçuluğa devam.
Aynen. Yavruculuğa devam.
Bırıkçılık devam. <laughs> Arkadaşlar maşallah var ya, Taner'in kuşları çok güzel. Benimkinden de güzel kardeş, bunu söyleyeyim sana. Maşallah Allah kuşlarını nazar etmesin.
Maşallah. Eyvallah.
Zaten Taner şöyle bir şey var arkadaşlar.
Olmayanlara Allah nasip etsin.
Şunu aslında gerçeğini söyleyeyim. Ben mesela işimin yoğunluğundan dolayı kendi güvercinlerim farklı damlara videolar falan çek. Ben bayağı bir yoğunum açıkçası, onu söyleyeyim. Kendi dükkanım var, onunla bununla. Taner ekstra hem kendisi kuştan ilgileniyor. Hem burada bir tane cengaver yeğeni var. Gel gel sen de gel. <laughs> Bir de Hasan ilgileniyor zaten. Bir de abisi ilgileniyor arkadaşlar. 3 kişinin kuşa bakması nerede? Bir kişinin bakması nerede?
Tabii canım. Ya ben mesela yetişemediğim zaman bu yem vermesini bilir mesela. Abim olmadığı zaman bu çıkar. Abim olduğu zaman ben çıkarım.
O yüzden kuşlara biraz daha düzenli, tertipli düzenli bakabiliyorlar. O yüzden ben de her dama geldiğimde kuşa biraz daha gönlüm düşüyor arkadaşlar. Şimdi size kuşları göstereceğiz zaten. Öncesinden kardeş ben söyleyeyim söyleyeyim anlatamayayım. Sen bir söyle de abone olsunlar bari.
Arkadaşlar Mustafa güzel arkadaşımıza destek olalım.
Eyvallah.
Sizden ricamızdır yani.
Arkadaşlar maşallah var ya, ben kanalımızı her zaman bir ailemiz olarak görüyorum zaten. Maşallah ailemiz de büyümeye başladı.
Evet.
İnşallah daha güzel seviyelere getireceğiz. Kışın var ya nasıl olacak burası?
Felaket.
Semtte kış olarak bu sene kimle kim var?
Mustafa güzel arkadaşımız böyle
<laughs> Bir ikimiz var arkadaşlar. İşin kötü yanı da çok yakınız. Bak arkada da bizim damı görüyorsunuz zaten. Biraz yakınız Taner'le açıkçası. Bu sene kaç tane uçacak sende?
80 tane.
80. 80 de bizde var. İyi kafa kafaya gideceğiz.
Aynen.
Millet bir de neyi merak ediyor biliyor musun? Kilis'ten biraz konuşma uzun oldu ama kusurumuza bakmayın. Arada şey yapacağız.
Onu sabırsızlıkla bekliyorum zaten.
Bazı arkadaşlar yorumlara yazmış. En son Yusuf abinin damında video çektiğimizde Taner'le Kilis'ten bırakacağımızı kesinleştirmiştik.
Taner arkadaşlar ne yaptı biliyor musunuz bu?
Atacağım.
Geçen sene kışın tam sonlarına doğru biraz erken kuşu kırptın. Erken kuşu yoldun.
Aynen.
Kuşu bir aydır böyle kanatlı senki açıkçası onu söyleyeyim yani.
Aynen 20 gün falan oldu işte ya.
Ama kuşun şu an rahat bir şekilde uçuyor. Daha bisiklet taktığına da uçmuyor yani.
Daha tüy zaman. Ha doğru.
Bu sene bunu parçalayacağım arkadaşlar, <laughs> göreceksiniz.
Hep öyle değil de bir şey de anlasa ya.
Görürsünüz, canlı yayın yapacağım YouTube'da arkadaşlar.
Aynen.
<laughs> O zaman görürsünüz siz.
<laughs>
Şimdi biz o zaman kardeş ne yapalım bilin mi?
Evet.
Arkadaşlar size Taner kardeşimin güzelce güvercinlerin hepsini detaylı bir şekilde gösterelim. Kuşlarımızı gösterelim ya da sohbet etmeye başlayalım biz. Arkadaşlar şimdi Taner kardeşimin güvercinlerini size göstereceğiz. Bir de şimdi Taner'in var ya bir hainliğini gördüm. Oğlum bir aç çiçek sende ne geldi lan?
Tuttum oğlum ben onu.
Ne zaman tuttun?
Ben nereden tuttum?
<laughs> Arkadaşlar bir gel gel yaklaştırsana. Bak şu beyaz çiçeği hatırladınız mı? Bu beyaz çiçeği benim de. Bu bende yolmadan geldi, kayboldu birden. Hatta iki defa kayboldu. İkincide ben umursamadım. Şuradaki kuşçu tutmuştu. Ondan da sen mi tuttun?
He. Ben tutarım arkadaş.
Şerefsiz. Ne yapacaksın o beyaz çiçeği?
Sana hediye edeceğim gel o zaman.
Yok oğlum ben götürmem o kuşu, ne edeceğim?
O zaman niye benim değil?
<laughs> Niye gözüme soka soka burada bekletin?
Ne de bu başka?
<laughs> Neyse. Şimdi kardeş bize kuşlarını göstereceksin.
Evet.
Bunlar zaten hepsi uçuyor burada.
Hangilerinden bak? He. Bunlar uçak.
Bunları en sona bırak ha, tamam mı? Önce bir etraftaki kümesleri gezelim.
Tamam.
Ondan sonra en sona buraya geçen kuşu da bırakıp güzel bir şekilde uçuralım arkadaşlar.
Dişi bölümüne, erkek bölümüne hangi yavru?
Şimdi bu tarafta ne var?
Burada erkek bölümü var.
Burada erkek var. O zaman bir erkekleri bir gösterelim mi? Bunlar şu an hepsi erkek mi?
Ya bunlar hep erkek.
Şu kara yavruyla bunlar neresi erkek oğlum?
Erkek ve erkek. Babalara karşı.
Bu da mı damızlığın?
O damızlığının soyunu.
<laughs>
Arkadaşlar benim karalarım hep karışmada hep öp yedi. Hep kanadı kırık geldi, ayağı kırık geldi.
Niye?
Kısada vurmuşlar herhalde işte.
Öp mü vurmuşlar? Yok lan.
O yüzden biraz çoğaltacağım. Hani belki öbür videolarda gördünüz 5-6 tane vardı.
Bu şimdi bendeki karaların da sendeki o uçan karaların babası bu mu?
He, öz babaları o.
Onun maşallah var ya, ama bende iki tane var. Bendeki bir tanesinin diğerinin yavrusu açıkçası. Bunun gibi benimkiler daha iri yapılı lan bunlara göre.
Kanı
Bunlar da senin Münamanstar.
He.
Bunlar hepsi. Sana kaç tane çüt atacaksın sen gene?
Bunlar hep erkek. Bu sene atarım ya 8 tane 10 tane.
Burada nereden baksan kaç tane kuş var biliyor musun?
Fazla. Uçacak kuşlarım var. Daha şunlar, şu mor, şu hediye gelen kırmızı kişi.
He bak uçacaklar da var. Şu yol olacak buraya yalvan lan bu.
Ben onu tuttum.
Tuttun bunu.
He.
Maşallah güzelmiş ama.
Nazarında.
Uçuracağım bunu.
Vallahi bilmiyorum ya. Bakıcım duruma.
Bence var ya sen bunu uçur. Kuşun içinde de güzel durur ha. Ama yetişir mi yarışçılara ne?
Ama kuşa yetişemiyor işte.
Uçarken gördün mü ki sen bunu?
He.
Ama arkadaşlar güzel kuş değil mi? Maşallah güzel. Bunu uçur da bir de kuşun içinde göre göre kuyruğu biraz nasıl olacak. Burada da senin şimdi mülamansların var. Kaç çift mülomans var şimdi burada?
Ramansın 3 tane var.
Bir tane bu dışarıdaki şimdi göstereceğimiz mülomansların babası bu mu Taner?
Yok babaları şu. Bunların babaları bu.
Arkadaşlar şimdi size ne göstereceğim biliyor musun? Belki ön fragmanlarda görmüşsündür mülomansları. Asıl babaları hangisi?
Bu beyaz olan. Şu.
O uçan dişilerin aksine dişi hep dişi mi vermiş hepsini?
He.
Arkadaşlar bir mülomas yavruları var. Harbiden var ya, parayla arasan bulamazsın o mülomansı.
Maşallah.
Maşallah.
Çok da sağlamlar arkadaşlar.
Şu da nerede lan? He, biski burada değilmiş. <laughs> Bizim dişi gösterecektim de o da burada değilmiş. Şimdi o zaman kardeş
Bırakayım mı bana?
bir istersen biraz 2-3 dakika bir dışarıda seyredelim, ardından şeyleri gösterelim. Dişilere geçelim, ardından da uçanlara geçeceğiz zaten. Bence sen de çok çütlüğe girme.
Yo benim zaten 80 tane uçanım oldu. Bir 8 tane yaparım, kalan olursa da zaten
Bak şu kırmızı kişibiri uçuracaksın zaten.
bakacağız duruma. O uçan, o mor uçan.
Kırmızı kişibir uçacak. Hangi mor? Bu müzevverli mor uçacak.
Bunları yormayı unutmuşum.
O kadar kuşun içinde tabii unutursun yani.
He. Neydi unuttum işte.
Yok maşallah kuşlar güzel ya. Daha bir de kuşlar şöyle bir durum var. Kuşlar çilede hep tüyünde olduğu için öyle tam istediğimiz gibi güzel görüntüsü yoktur şu an açıkçası. Bunları şimdi kardeş kapat.
Nasıl?
Bir de dişilerini görelim, ardından şuradaki canavarları bırakıp uçuracağız zaten. Şimdi burada ise arkadaşlar dişiler mi var kardeş? Bu boru ne lan Taner burada?
Düşünmedim ama. Bu doğal gaz borusu. Doğal gaz bağlayıcılar ya.
Kuşlara doğal gaz mı çekeceksin? <laughs> Sen şimdi bu sene kuşun kalabalık. Bu sene burada mı yavrulatacaksın, burada mı yavrulatacaksın? Şurası zaten ara dinlenme yerin senin.
He, bu burada yavrulatırım. Niye dersem yani yavrular burada tel örgüde kaldığı için.
Gene aynı sistemden devam edeceksin kışın o zaman.
Aynı sistem aynı.
Bu sene karışma var mı sende?
Burası var. 80 tane olmuş mu içeri?
Arkadaşlar 80 tane yatıyor orada. Geçen sene 55-60 taneydi. Bu sene 20 tane daha katacağım.
Bu sene ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Kendi damda kuşumu karışmaya bırakmayacağım. Gelip bu damda oturacağım oğlum.
Gel hadi gel tamam.
Semaverde çayımı yapacağım benim.
Tamam tamam.
Tamam mı? Ya canlı yayın yapacağım ya da <laughs> her hareketini göreceğiz arkadaşlar. Bakalım kuşun altında nasıl duruyorsun göreceğiz seni. Dur hiç bunları bırakmayalım. O zaman şey yapalım. Bunları içeriden seyredelim. 4 tane dişi mülemas mı var burada?
5 tane. Her rengin şey. Hep sarı ama kırmızı da atan var.
4 tane. Senin
Sarı atan var. Kırmızı.
erkekler kırmızı, dişiler de hep sarılar mı lan?
Sarı.
Ama var ya, o bu der de ben şu dişiye hastayım baba.
Buna mı? Ben de şuna hastayım.
He ya maşallah var ya. Yok ben bu dişiyi çok beğeniyorum ya.
Dişi
Şu ne var biliyor musun? Eski sarı Macarlar var ya, sırtı böyle komple beyaz olup da kuyruğu beyaz olanlar vardı ya. Bu onlar gibi.
eski Macar bu.
He aynen. Ama mülemaz. Şimdi zaten bu diğer elimize aldığımız mülemasla, kırmızı mülemasla bu çüt değil mi?
Evet.
O dışı
Ondan uçtu.
diğer yavrular da bunların yavruları o zaman.
He, içerideki yavrular bunların. Zaten şu mülamanslar yeni geldi. Tam randımanı alamadım.
Bunun da kanatları full kapalı zaten, baksanıza.
Evet.
Maşallah var ya, sen bunun çütünü
Kuş tiken tiken. 1 milyar aldım.
harbi mi?
Vallahi.
Benim yeni aldığım mülemas çütlüsün bu mu? Bence bu.
Onu görmediğim için yani yavrusunu gördüm de yavrusunu hani nasıl o bunun kanları sağlam.
Gördün oğlum. Yavrusu, daha yavrusunu almadık yani.
Ben onu bileyim ya. Aldığım adamda da belliydi sen.
Maşallah var ya şimdi arkadaşlar. Daha izlemeye devam edin. Onun yavrularını size göstereceğim ben.
Şu var yine mesela. Bunun erkeğine göz değdi.
Ne oldu erkeğine?
Öldü. Yemediği yerde öldü ya.
Allah Allah.
Vallahi çatladı öldü.
Bir de burada bak şu dedim şu dövüşü göllüğü ben götürürüm de. Kısmet olmadı. Sen yavrulatacaksın bunu bu sene.
Ona 11 tenekliği vuracağım.
11 tane mi vuracaksın? Burada arkadaşlar bak benim bir tane dişim var. Onu bu sene götüreceğiz. Nerede lan dişim?
Burada.
Nerede oğlum?
Kaybolmuş.
Lan. Yok oğlum o değil.
Nerede lan?
Dişimi verin lan bana.
Vallahi aa. Ya bu.
Bu da benim kendi dişim zaten arkadaşlar. Maşallah var ya. Kaç yıldır böyle sende lan bu kuş?
4 sene oldu herhalde.
İki ayağında cip var arkadaşlar. Bunu bu sene gene damımıza yavrulatacak kısmet olursa. Şimdi o zaman dişilerimizi de gördük. Bizim hanımları da gördük. Şimdi diğerlerine geçelim. Canavarları bırakıp seyredelim şimdi. Bu yuvada Taner'in uçanların hepsi var. Kardeş şimdi sen bu uçanlarını seyredek.
Tamam.
Önce ama içeride bir kere arkadaşlar net bir şekilde göstereyim. Ondan sonra çıkıp bir uçumunu seyredelim. Bir de dama konduğunda damda seyrederek bir sohbet etmeye başlayalım.
Tamam.
Oo maşallah var ya arkadaşlar, şu yuvanın bir güzelliğine bir bakın. 10 numara olmuş da Taner yuvanın içi.
Yemek işte kardeş.
Çok güzel olmuş.
Her şeylerini eksiz.
Bir de var ya ne yapsam biliyor musun Taner?
He.
Aslında boyasam daha güzel olmaz mı la bir kere de?
Aklıma geldi beyaza boyayayım mı diye şey ettim de.
Tahtalara ama işte şu kazıkları çakmışsın, nasıl yaparsın onu bilemezdik.
Sökülür bunlar vidalı ya alttan.
Harbi mi?
He bak şurada.
Şurada bir şeyler düşünek ya bu yuvaya. Görüntüyü daha güzel bir şeyler yapabiliriz. Bir de şu ben de çatım yapacağım. Sunta atacağım. Beyaz sunta var ya.
He.
İçeriği daha güzel yapacağım böyle. Ya biraz daha görüntüyü güzelleştirmeye çalışacağım yani. Yani şu dama girdim var ya, damı güzel bir şekilde boyayacağım. Zaten şumuzu düzlük zaten. Bundan sonra da biraz daha damı da güzelleştirmemiz lazım aslında.
Hayır.
Dama çat damı.
Biz dışını mışını karıştırdık, sıra boyada kaldı.
Aynen. Boyasını da yaptıktan sonra var ya daha güzel olur.
Biraz
Şimdi bunlar Taner kardeşimin kuşları. Burada şu an 80 tane mi var Taner?
78 tane, 2 tane dışarıda kaldı.
80 tane işte.
He, 80 tane.
Bak. 11 tane bak bendekilerin kardeşi bu. Burada arkadaşlar bak bu da bendekinin kardeşi. Yan yana koy karıştırırsın zaten. Zaten daha öncesinde hep söylüyordum. Kuşlarımız zaten hep ikimiz de hep aynı yerden gelen çütlülerin zaten yavruları. Bunlar da Taner'in arkadaşlar. Yavruları zaten emekle 2-3 senedir böyle alıp yavrudan hep düzlü güvercinler zaten. Maşallah var ya. Bunlar da uçan mülemanslar. Bak biraz önce size mülemanslardan bahsetmiştim ya arkadaşlar.
He, uçan yavruları onlar.
Bak bunlar birkaç ay önce hatırlıyorsanız dama geldiğimizde kuşların videosunu çektiğimizde bunlar da yavruydu. Yerde kırpık vardı. Bunlar kırpmıştı bunları. Bak şimdi kanatları gelmiş. Bir tane kanadında bak beyazlık yok be. Parayla arasam bulamazsın yani böyle mülemansları.
Diğer kardeşi de şurada.
Maşallah çok güzeller. Kaç tane var şimdi mülemans?
4 tane var.
Sarılar ne yaptın sen?
Sarıları bir arkadaş geldi. Sizden iyi olmasın arkadaşlar. Yani gözü kaldı. Ben de öleceğini arkadaşa verdim. Yani ben almadım.
O zaman bu sene de biraz sarıya yükledim.
Yani bir sene biraz sarı yükledim.
<laughs> Şimdi bunları bir bırakak arkadaşlar. Bir de uçumlarını seyredelim biz.
Bunlar var ya bir ay sonra var ya arkadaşlar, bunların uçumlarını bir seyredin.
20 gündür hemen hemen uçuyor.
20 gündür ben uçuyor değil mi? Bak birbirlerine toplamışlar ha, fark ettin mi?
Ya biraz dağınıklığı var ama gene de buna da şükür yani.
Daha işte düğünden dolayı da uçamayan kuşlar falan da var arkadaşlar. O yüzden bak maşallah şu an var ya ne güzel uçuyorlar.
Yani burada
Hepsi büyük çakmaklar var. <laughs> Birkaç tane var.
alaca var lan. İçinde mülamas da var. Onları.
Bak buradan bakarken hiç belli etmiyorlar bile ha.
He.
Şu
Ya işte biraz renklendirmeye çalıştırıyoruz yavaş yavaş.
an bende de bu kadar kalkacak değil mi? Aynen.
He.
Sayımız zaten aynı hemen hemen. Ama benim ekstra ne var?
Elvanlar.
<laughs>
Olmazsa olmaz.
Seni ikiye katlayacağım.
Tutarım.
Tutacakmış arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar şimdi kuşlar yavaş yavaş gelmeye başladılar. Şu an bak konacaklar. Bir de ne var biliyor musunuz arkadaşlar? Kuşların maşallah konumu falan çok güzel. Sadece orada iki tane enerjiye kondu. Niye kondu lan onlar tane?
İşte lan.
Aynen bak.
Burada yana kondurduk ya. Yerine konacak.
Konumu da güzel abi. Benim kuşum böyle dökülmüyor işte.
Gel.
Ben neyi fark ettim biliyor musun? O kuşun içinde şu an Taner.
Ne?
Kuşumuz aynı kıyas ya.
Evet.
Senin kuşun benimkine göre akıllı. Niye akıllı biliyor musun?
O da daima içinde olduğumuz için mi acaba?
Niye de yok yok bir o da değil. Senin damın geniş ya bir de.
He, korkmuyorum mesela.
Mesela aynen. Mesela ben geçip damın bir kenarında böyle dursam benimki gibi. Bak mesela.
Gel sen yaklaşır mı ki?
Aynen benim dam çok ufak olduğu için böyle yani bir de.
Bu da biraz sıkıntılı.
Bak mesela arkadaşlar kuşu benimkine göre harbiden maşallah çok akıllı. İnşallah bu sene güzel bir şekilde bunları uçuracak. Sen var ya bunların randımanını güzel bir şekilde alırsın. İnşallah kışın da güzel dökülürler böyle, yani dediğimiz gibi dökülürler. Şu anki kuşun hareketlerinden zaten şekli farklı, kışkı çok farklı.
Tabii canım, onda rüzgar var. Yağmur yağar mesela. Şimdi bakma, sıkıştırma yok, bir şey yok.
Bir de şey,
Eğitim yok. Kafalarına göre tüy zamanı.
aynen.
Sıkıştırmaya gelmez.
Şimdi arkadaşlar diğerlerini zaten artık damı zapt edemedik. Bak şimdi geldiler onlar da. Konumu falan maşallah çok güzel. İnşallah benim kuşum da bir 5-6 güne böyle uçmaya başlayacaklar zaten. İnşallah belki de bu sene geçen seneki gibi uçmazlar yani. Uçarlar da güzel bir şekilde konarlar. İnşallah damı istediğim gibi biraz daha kalabalık oldu. İnşallah randımanlı bir şekilde konarlar. Maşallah var ya. Bunları şimdi diğer erkekleri de bıraktık şunların yanlarına. Burada ben şu kuşu çok beğendim la Taner.
Hangisi?
Gölacak kuyruğu beyazı var ya. Ne kadar fark ettirdi biliyor musun içine? Bu kuşu yolda bu kuşu içinde uçur lan bir tane bu kuşu.
Renk işte, renk değil.
Arkadaşlar denemesin mi sizce de? Postaların içinde yakışık almaz mı? Bence uydururlar biraz, karışmaya da belki hızını alamazsa bileme. İçinde güzel uçarlar seyipte.
He.
Ve aslında böyle 30 tane elvanı <laughs>
Sen aklından geçiyor, geçmiyor mu? Sana bakınca ben diyeyim, ben deli miyim bunlara bakayım. Bırakayım gideyim, başka bir şey yok. Ama gene sende elvan var yani.
Elvan var ya. Bak elvan var ya harbiden neşesi çok farklı bir şey.
Aynen. Ya bir de renk hoş.
Ben sana tavsiye ederim.
Güzel yani.
Şunu mesela bunu düzmüşsün düzlüğün kadar aslında bunu artık türetmeye gerek yok aslında.
Aynen.
Belli bir sayıda yani. Onun için de biraz elvan yapabilirsin açıkçası yani.
Aklımdan geçmiyor elvan.
Vallahi yap bir 30 tane ne yap bari seyredersin.
Böyle kara gümüş gruplar olacak.
Aynen.
Güzel gibi. Baştan kara.
Benkiler gibi.
Aynen. Misal falan. Yani aklımdan geçi de bakacağım işte normal.
Yo yo yap sen.
Yoksa yerim var. 4 tane yuvam var.
Tamam fark ettim de şimdi Beşiktaşlı olmuşuz ha. <laughs>
Halbuki Galatasaraylıyız.
Vallahi.
<laughs>
Arkadaşlar Taner kardeşimin güvercinlerin hepsini çektik. Hepsini gösterdik. Maşallah kuşları çok güzel. Rabbim nazarlardan saklasın.
Amin.
Rabbim en çok da tadını aldırmayı nasip etsin. Çok emek vermişsin.
Aynen.
İnşallah her şey istediğin gibi olur senin de. Bu videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Bir şeyler söylemek ister misin?
Yo, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Mustafa Güzel kardeşimize dediğimiz gibi bir like, bir abone.
Söylenmesi gereken Taner söyledi arkadaşlar. Hadi hoşçakalın, kendinize iyi bakın. Ama dediklerini yapın. <laughs> Hadi hoşçakalın.
Eyvallah.